Bekle şimdi. Tam bak yerini söyleyeceğim.
Bu nasıl dünya? Belki de her şey yalan. Doğru yer yanlış.
Oh, nefes nefese kaldım. <laughs> Ah. Ya Tuna sen ne yapıyorsun bebe? <laughs> Arkadaşlar sen keyfe. İki fanatik bak bak nasıl laf deniyor.
Ona bir şey demem. Ben Nişanlar abiye izin vermiyorum. Taşla dayılar. O sürsün ama ben Nişanlar abi izin vermiyorum. O sürsün.
O sürmesin.
He?
Mişamber abi sürmesin.
Yok nişanlım Rabia.
<laughs> Mişamber abi ne ama?
Sen dinleme onu, boş ver.
Hayır. Adıma sıçtım. Ben ne yapacağım şimdi? Nasıl gözümü yıkayacağım? Adıma sıçtım ya. Ben ne yapacağım şimdi? Nasıl gözümü yıkayacağım?
Sanki bu da ezber aşaması gibi arkadaşlar. Geldik. Mama.
Aferin sana.
Mama. Hala mama diyor.
Bakayım memeni de.
Ben sana nasıl bakacağım? Ben sana böyle bakacağım. Sen de bana bak. Arkadaşlar saat 5 olmuş. Hadi kalkın siktir olup gidelim ha. <laughs> Gidin siktir gidin yatalım oğlum. Hadi.